İmam Ebu Hanife 2 yılım olmasaydı helak olurdu dedi mi? Sözün Arapça karşılığı levla seneten leheleke Numan'dır. İki senem olmasaydı Numan helak olurdu. Bakıyoruz nerede geçiyor? Bizim mevsuk kaynaklarımızın hiçbirinde geçmiyor. Buradan söylüyorum size, geçen derste söyledim, araştırın dedim. Dersten sonra varsa bilgisi olan paylaşsın benden. Zahid el-Kevseri merhum, Allah kendisine ebeden rahmet eylesin, çok farklı bir alimimizdir ve bu konularda güzel tespitleri vardır. O, ben bu ifadeyi sahih kaynakların hiçbir tanesinde bulamadım diyor. O bunu demişse eğer külliyatın tamamını gözden geçirerek söylemiştir, bunu bilin. Ben de araştırdım epey ama elbette ki onun yarısının yarısı kadar araştırmamışımdır. Ancak kesinlikle onun bu sözü külliyatın büyük bir kısmını elden geçirerek söylenmiş bir söz olarak algılanmalı ve böyle değerlendirilmeli. Peki neden söylensin bu söz? Bu sözün söylenmesinin birkaç sebebi var da iki tane önemli sebebi var. Birincisi Cafer-i Sadık'ın değerine değer katmak için. Peki gerek var mı buna? Ben 3 ders anlattım size İmam Cafer-i Sadık'ı. Bu rivayeti de hiç söylemedim. En son ders irdeleyeceğimizin haberini verdim. 3 ders boyunca İmam Cafer-i Sadık'ın o hayatını göz önüne aldığınız zaman böyle bir rivayet olsa ne olur, olmasa ne olur? Ama İmam Ebu Hanife gibi ehli sünnetin en önemli imamını tabii ki Cafer-i Sadık'a talebe yapmak ve böyle bir sözü söyletmek artı bir değerdir. Ama bu sözü eğer İmam Ebu Hanife söylememişse ona yapılmış bir iftiradır ve bunun düzeltilmesi boynumuzun borcudur. Bunu bir kere böyle bilmemiz gerekiyor. Bu sözü söylemenin ikinci sebebi ise şudur. Özellikle ehli tasavvuf İmam Ebu Hanife'nin tasavvuf eğitiminin dayanağını ortaya koymak için bu sözü söylemiştir. Çünkü biliyorsunuz bizim tasavvuftaki silsilelerin tamamında silsile imamlarından bir tanesi İmam Cafer-i Sadık'tır. İmam Ebu Hanife'yi ona 2 yıl talebe kılmak ve ondan manevi anlamda ders aldığını söylemek İmam Ebu Hanife'nin de bu manada bilgisinin, bu manada ilminin alındığının bir delili olarak takdim edilir. Ama dediğim gibi bu sözün hiçbir şekilde bir dayanağı yok.
Bilmem tanır mısınız İsmail Çetin hocayı? Allah rahmet eylesin. Geçen sene rahmetli oldu. Doğu medreselerinde yetişmiş iyi bir alimdir. Ben kendisini şahsen tanımadım ama yıllardır eserlerini takip ederim. 40'a yakın eseri var onun akaid hakkında, tasavvuf hakkında, fıkıh hakkında. Ona soruluyor bir gün bu soru. İmam Ebu Hanife bu sözü söylemiş midir, söylememiş midir? Zahid el-Kevseri'nin sözünü o da aktarıyor. Ben de diyor o sözü bulamadım. Ama eğer İmam Ebu Hanife bu sözü söylemişse burada muhakkak bir okuma hatası vardır. Levla seneten leheleke Nu'man değil, levla sünneten leheleke Nu'mandır aslı diyor. Ne demek? İki sünnet olmasaydı Nu'man helak olurdu. Burada bir okuma hatası var diyor. Zaten ikisi biliyorsunuz aynı yazılır. Hareke olmadığı zaman senetan da okunur, sünnetan da okunur. İki sünnetin ne olduğu da bellidir. O konuda Efendimizin hadisleri var biliyorsunuz. Resulullah'ın sünneti ve ashabının, Hulefai Raşidinin sünneti. Bu iki sünnet olmasaydı Numan helak olurdu sözünü söylemiş olabilir. Çünkü bunun dayanağı var. Yani en azından Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu manada sözler söylüyor, hadisler beyan ediyor. Ama o da aynı şerhi koyarak söylüyor. Evet, böyle bir şey yok ama olsa böyle okumak daha doğrudur. Dolayısıyla İmam Ebu Hanife iki senem olmasaydı helak olurdum sözünü söylemediğini bilmemiz lazım. Buna göre de bundan sonra zihnimizde var olan bu bilgiyi düzeltmemiz lazım.